Evet arkadaşlar, ilk partimiz ile de karşınızdayım yani. Şimdi arkadaşlar yan tarafı eleyip hemen konumdan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen 12 demirimizi yapalım ve gidelim arkadaşlar. İnşallah video kasmıyordur arkadaşlar. Video kasıyorsa kusuruma bakmayın. Bilgisayar format falan attım, yine de kasabilir. Yani 19 FPS 20 FPS arası alıyorum. Arada droplar yiyorum arkadaşlar, o yüzden. Aa, yan takım yokmuş arkadaşlar. Hemen şunun da fırınından faydalanalım. İki tane de aldım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar neden video gelmiyordu? Ondan bahsedeyim öncelikle. Arkadaşlar bilgisayar format atmıştım ve canım hiç video çekmek falan istemiyordu. Zaten CraftRise bayağı bir kastığı için de oynamıyordum yani. Sonoyuncu oynuyordum ama son oyuncuda da başlamadığım için de çekmedim hiç. Seni bir kesebilir miyim kankam? Tamam, kestim. Yani o yüzden videolar gelmiyordu arkadaşlar ama artık sonuncuya geçtim ve sonuncuda videolar gelecek. Adam geldi. Tamam. Yani öyle arkadaşlar. Sonuncuya başladım. Yani ekipte kuruyorum. Discord'uma da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamada var. Gelirseniz cidden çok güzel olur. O çocuğu ben kırıp elemek istiyorum. Yani olay bundan ibaret. Şöyle gidelim arkadaşlar. Yan takımı değil mi? Evet, yan takımıymış. Kırmamış. Kıramamış daha doğrusu. Bir tane makas alsaydım cidden güzel olabilirdi. Ah be, kesemedim. Bu arada videodan önce 2-3 el oynadım. Oyundakiler makrosun falan diyor. Eğer bu videoyu izlemiyorlardır ama izliyorsanız da alın. Size makro.
Yani bunu da artık anlayın. Makro falan yok. Kendim yapıyorum, kendim kullanıyorum, kendim yaşıyorum. Sizlere de öğreteceğim yakında. Bir kamera alırsam mouse cam falan çekeceğim ve butterfly'dır, jitter'dır, drag click'tir, her şeyi öğreteceğim arkadaşlar. Kırmızıyı kırmak istiyorum. O yüzden TNT falan da alacağım buradan. Su, TNT, bomba. Çok güzel. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmediği için de kanalın aktifliği düşmüştür. O yüzden herkes bir like atarsa cidden beni çok mutlu eder. Hops. Şöyle açtım yatağını. TNT bırakacağım bir de. Çocuğu sarsın. Attım biraz geriye. Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Ölsene lan. Tamam, yatağım kırıldı. Kaçtım. Turuncu değil mi bu? Gelsin. Gel. Attım, tamamdır. Hemen suyla da şöyle bir MLG yapıp gel bakalım, gel bakalım. Tamamdır. Hayır. Evet arkadaşlar, ikinci partımızda da karşınızdayım yani. Hemen tekrardan demirlerimi toplayıp yan tarafı kırmak istiyorum. Herkes tam mı? İnşallah tamdır ve yatağımızı kırabiliriz. Yatağı kırabiliriz. Konuşamadım bir an. Ve ekiple de video gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir like sesi gelsin. 30 like falan iyi olur. Hemen şöyle gidelim. Kırmızı arkadaşa. Adam yükseliyor. Vuramadım kastığı için. Kırıldık. Kaçtı mı? Güzel. Kaçsın daha iyi bizim için. Çünkü partın hemen bitmesini istemiyorum derken geldi. Yani eğim alamıyorum bilgisayar böyle kasarken. Hemen üçüncü partımıza da geçelim yani. Burada birazcık daha konuşacağım ve son partımız olsun bu da. Arkadaşlar tekrardan YouTube'a geri döndüm ve videolar çekmeye devam edeceğim. Kanalın aktifliğini falan da toplayacağım. Konuşamadım. Aktifliğini toplayacağım arkadaşlar. Tekrardan güzel videolar, güzel içerikler çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Şöyle birazcık da ayar yapacağım ki FPS'im artsın.
21 FPS falan alıyorum arkadaşlar. Bu arada texture pack'i de açıklamaya koyarım. İsteyen indirebilir. Bu taraftaydı, inşallah bu taraftır. Çünkü iki chunk'ta olduğum için göremiyorum arkadaşlar. Ya bu taraf değil mi onun base'i? Gel buraya. Gel buraya, kaçma, gel. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video birazcık kalitesiz oldu biliyorum ama bundan sonraki videolarda geri düzelteceğim. Çünkü video çekmeyi falan unuttum. Ne yapayım arkadaşlar? Unuttum video çekmeyi. O yüzden yoksa daha iyi videolar çekerim. Eski videolarım gibi yapacağım tekrardan. O yüzden bye.